Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Öncelikle merhabalar. Bugün Mayıs ayında mesleğimizin odalarının seçimleri var. O anlamda seçimlere giderken mesleğimizin problemlerinden yıllardan beri çözemediğimiz problemlerden bahsedeceğiz. Onun için buradayız.
Çok önemli bir konu. Bugünkü konuğumuz mali müşavir Emine Funda Üçüncü. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben Marmara Üniversitesi İktisat mezunuyum. Trabzon doğumluyum. Bu mesleğin hem bağlı hem serbest çalışan kısmı da görev aldım ve mesleğimi halen serbest olarak çalışıyorum. İstanbul'dayım.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
İstanbul Mali Müşavirler Odası'nın denetim olarak eksiklikleri nelerdir acaba?
Evet, şöyle, şimdi denetim bildiğiniz üzere bir takım kriterlere bağlı ve bizim mesleğimizin de bir parçası olan bir olgu. Denetimin şeffaf ve açık olması lazım. Yani objektif olması lazım ve etik kriterlere oturması lazım.
Objektif kurallara tabii. Kesinlikle.
Şimdi bizler denetleme ile ilgili odalarımızın raporlarına ancak internet sayfalarından ulaşabiliyoruz. Bu ulaşmada gördüğümüz şey faaliyet raporları içinde vergi usule uygun şekilde yapılmış denetim raporlarının olması. O da şu ki, işte şu noterde şu tarihte resmi defterler şöyle tasdiklenmiştir gibi şekliyle, yani şekil açısından bir denetimi görüyoruz. En azından raporlama olarak bize yansıyanı bu. Ama olması gereken şu, örneğin İstanbul Odası'nda İstanbul Odası'nın YMM'si ve SMM'si ile 48 bin, SMM olarak da serbest muhasebeci mali müşavir olarak da 46 bin civarında bir meslektaşı var. Bu meslektaş serbest çalıştığında 2022 için 1050 lira gibi bir aidat ödüyor. Yüksek bir aidat bu. Diğer odaların yıllık aidatlarına baktığımızda serbest çalışanlar adına ve bağlı çalışanlar adına böyle bir parayı yatırdığınızda size bir geri dönüşüm olmasını bekliyorsunuz.
Yüksek. Tabii ki bir hizmet, değil mi?
Tabii bir hizmet almayı düşünüyorsunuz.
Haklarınızın savunulması.
Dolayısıyla bizim oluşturduğumuz bu bütçelerle bizler adına nelerin yapıldığının doğru denetlenmesi ve o denetimde de o raporları yıllık yalnızca şekle, vergi usul şekline uygun değil de aylık olarak internet sayfalarında, odalarımızın internet sayfalarında yayınlanması gerektiğine inanıyoruz.
Tabii ki. Tabii.
Ve odalarımızda bir iç denetim kurumu, mekanizmasının kurulması ve bu iç denetim mekanizmasında da örnek olarak bugünkü Mayıs 2022 seçimlerinde biz seçime katılan 8 ayrı grubuz.
Mekanizması.
Her grubu temsilen o denetim komitelerinde her grubu temsil eden arkadaşlar olmalı ki meslek adına her tarafın sesi eşit ölçüde meslektaşın artısına yansısın. Denetimdeki şekil orada gerçekleşen giderlerin bizlere faydasının, meslektaşa faydasının ne ölçüde olmasıdır. Ve oradaki bizim transfer fiyatlandırması denen bir ana konumuz var meslek içinde. Bu meslek şunu söylüyor, diyor ki mesela transfer fiyatlandırmasında en yakınınıza bir şey sattığınızda şirket olarak orada fiyatta diyor bir farklılık yaptınız mı? Bunun raporlarını bizden istiyor. Örneğin odada da oda yönetimlerinde bulunan kişilerin oradaki gider kaynaklarındaki kişilerle bağlılığı var mıdır yok mudur gibi ki olmaması gerekir. Bunların incelenmesi ve bunların da bu raporlarda, dipnotlarda açıklanması gerekir. Denetim Türkiye'nin çok ihtiyacı olan bir şey ama zaten biz denetimi yapan bir meslek olduğumuz için de bizlerin daha da düzgün bir şekilde ve bizleri tatmin edecek şekilde raporların olması gerektiğine inanıyoruz. Yani diyoruz ki kısaca, Türkiye'de de olduğu gibi biz yatırdığımız paraların takipçisi olmalıyız diyoruz.
Tabii ki. Nerede kullanılıyor, değil mi böyle bir fon?
Nerede kullanılıyor, bize geri dönüşü nedir?
Tabii faydası, değil mi? Sizin haklarınızı savunacaklar, koruyacaklar, destekleyecekler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki 3 yılda bir düzenlenen denetim raporları yeterli mi acaba?
Hayır efendim, demin de söylemeye çalıştım. 3 yılda bir sonra zaman zaman TÜRMOB'a baktığımızda, yani odaların üst birliğine baktığımızda faaliyet raporları içinde yıllık olarak yayınlandığını görebiliyoruz. Ama bunların aylık olarak veya hiç değilse 3 aylık olarak yayınlanabilmesi lazım. Çünkü bir yıl Türkiye'de biliyorsunuz çok uzun bir dönem.
Tabii.
Dönemin bir tarafında doların 8 lirayla başlayıp 16 lirayla bittiği bir dönemi yaşıyoruz.
Çok fark ediyor. Tabii, kesinlikle.
Dolayısıyla oda bütçeleri de biliyorsunuz 3 yılda bir genel kurullarla netleşiyor. Şimdi 3 yıl öncesinden bir öngörü yapıp bütçe oluşuyor. Şimdi gerçekleşen ne oldu? Nasıl bir harcama oldu? Bütün bunları bu kadar geçmiş zamanda meslektaşa sunmak çok sağlıklı değil bizim mesleğimiz için de.
Kesinlikle. Peki kadın meslektaşlarınızın sorunları nelerdir? Erkek egemen bir meslek grubu denebilir belki.
Ve Türkiye, ve Türkiye.
Evet, Türkiye şartları.
Şimdi öncelikle size teşekkür edeceğim.
Rica ederiz.
Şöyle, Bizim meslek grubunun problemlerini belki çalışarak geliyorsunuz, belki bir hazırlığınız var. Gerçekten farkında olarak geldiğiniz için öncelikle teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Şimdi önce ataerkil bir toplumda yaşıyoruz.
Maalesef. Erkek hegemonyası var.
Bu erkek egemen bir toplumda yaşıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği denen bir kavram var.
Maalesef. Maalesef.
Bu kadın meslektaşlarda nasıl? Şöyle, kadın meslektaşlar bağlı çalışanlar, serbest çalışanlar ve kariyer yapıp akademisyen olanlar diye biraz ayıralım. Şimdi kadın yaşam içinde önce tabiat olarak donanımı nedeniyle ailesi, çocuğu, sosyal olguda örneğin bir evin büyüğü varsa onun bakım sorumluluğunda ezilen taraf.
Maalesef.
Bunu bir kere yaşam içinde kabulleniyoruz. Bu kabullenmek ya da bu olgu meslekte şunu getiriyor. Kariyer yapan örneğin öğretim görevlisi, Avrupa ve diğer ülkelerdeki bağlama baktığınızda kariyer yapan kadın çok daha fazla Türkiye'de. Ama yönetim kademesine doğru yaklaştığınız zaman o kadar az ki o sayı yukarı çıkamıyor.
Tabii. Maalesef. Tabii.
Sebep aradaki ya kendine zaman ayırmak istemesi veya çocuk doğurmak istemesi gibi sosyal yaşamdaki durum kadını durduruyor ve
Evet. Maalesef.
başladığı yer geriye kayıyor. Yani o yerine sabitleyemiyor.
Evet.
Bu kariyer yapan kadın için. Bağlı çalışan meslek mensupları, önce bir genel bilgi vereyim. Türkiye'de 122 bin, TÜRMOB sayfasından alınan bilgi, 122 bin meslek mensubu var YMM'siyle, SMM'siyle. YMM'lerde yani yeminli mali müşavirlerde 4800 civarında yeminli mali müşavirin 400 civarındaki kısmı kadın, %9 gibi, çok düşük.
Evet.
Türkiye genelinde kadın ve erkek arasındaki dengeye baktığınızda %70 oranında erkek, %20 oranında, 29 oranında kadın çalışan var.
Çok yüksek. Maalesef.
Şimdi bu çalışan sisteme baktığınızda bizlerin şöyle sorunları var. Bir kere doğum başlı başına bir sıkıntı. Burada şöyle bilgi vermek istiyorum. Doğumda 4857 sayılı kanunda bir yerde işçi olsanız 16 haftalık bir izin süreniz var. 8 haftası doğum öncesi, 8 haftası doğum sonrası. Doktor raporuyla o süre doğumdan önce 3 haftaya inebiliyor. Doğum sonrasında 16 haftayı tamamlayabiliyorsunuz. Özürlü bir sıkıntı varsa da 18 haftaya kadar çıkabiliyor.
Meslek mensubunda, serbest çalışan meslek mensubunda bu. Bu zamana kadar böyle bir şey olmadığı halde 2021'in 12. ayında ancak bir mücbir sebep ortaya konuyor ve deniyor ki doğumdan önce 3 hafta, doğumdan sonra da 2 hafta süreyle bu süreçte doğumunuzu yapacaksınız. Bunu bir devlet hastanesinde raporuyla teyit edeceksiniz ve bu onaylar olursa siz 5 hafta süreyle mücbir sebep kapsamında olabilirsiniz.
Evet.
Beyannameniz de bu mücbir sebebin bittiği an, yani doğum bitti 15 gün sonra tekrar bir 15 gün süre çalışıyor ve beyanname süreleriniz artık o dönemde vereceksiniz diyor.
Çok ağır şartlar maalesef.
Çok ağır şart ki bu yeni oluşan bir durum.
Evet.
Mücbir sebep kavramı da koronadan sonra oluşan bir durum halinde, koronayla beraber gerçekleştirildi bu sistemde. Olması gereken şey şu ya da beklentimiz şu ya da yapmak istediğimiz şey şudur. Eğer kanun bir kadına Türkiye'de hiç değilse 16 haftayı veriyorsa meslek odalarının da doğum yapan kadına
Tabii. Vermesi lazım. Evet.
sözleşme karşılığı olan ücretler meslektaşta kalmak üzere o dönem zaten 16 hafta dediğiniz 4 ay civarında aşağı yukarı bir dönem. Bu 4 aylık dönemde odaların o beyannameleri hazırlamada meslektaşa destek bir çözüm üretmesidir.
Tabii.
Bu birinci beklentimiz ve hedefimiz, önerdiğimiz sistem, yapmak istediğimiz.
Muhakkak. Tabii. Tabii.
İkincisi, örneğin İstanbul için Anadolu'da, Avrupa yakasında ve Sur ötesi dediğimiz Avcılar ve İkitelli o kısım içinde 3 ayrı kreş oluşabilir.
Evet.
Bunlar beklentimiz halinde.
Tabii.
Daha önce de bu konuyla ilgili önerge verdik ama maalesef ki sistem, seçim sistemindeki yapı farklı çalıştığı için Türkiye genelinde de olduğu üzere orada o önergeyi geçiremedik. Bu çalışmanın olması gerekiyor ve doğru sistemin böyle olması gerekiyor. Bağlı çalışanların da şöyle sıkıntısı var. İstanbul'da bağlı çalışanların oranı genelden daha fazla. %64 civarında bağlı çalışan var. Serbest çalışanlar daha az oran olarak. Neden? Serbest çalışarak bir sisteme oturtmak ve ayakta tutmak çok zor. Hele ki doğum, evlilik, aile sorumlulukları gibi beraber devam etmeye çalıştığınız sıkıntılar için de oldukça zor.
Tabii.
Kadınlarımız İstanbul'da genelde daha rahat olduklarını düşündükleri bağlı çalışmayı tercih ediyorlar. Ama bir gazete ilanlarına bakın.
Muhasebe müdürü aranıyor, ehliyeti olan erkek. 100 tane gazete ilanında bağlı çalışanlar iş bulurken aradıklarında kadın mali müşavir arıyorum denen bir sistem maalesef yok.
Evet. Yok. Halbuki pozitif ayrımcılık olmalı.
Dolayısıyla
Kadınlar biraz daha aktif olmalı iş hayatında.
olmalı. O nasıl oluyor? Kadın eğer bağlı çalışırken bir yere girip çok alttan başlayıp adım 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 10 yıl, 12 yıl ancak o şekilde bir yere ulaşabiliyor.
Evet. Ancak o şekilde.
Bu da zaten bir ömür, bir çalışma hayatının sonuna kadar gelmiş oluyor.
Tabii. Tabii.
Ne kadar donanımlı olursanız olun,
Maalesef.
bu ayrımcılığı, bu negatif ayrımcılığı maalesef ki aşamıyoruz.
Maalesef.
O anlamda kadınlarımızın problemleri çok fazla. Zaten meslekte yelpaze olarak çok düşük oranda olmasından da bu belli.
Kesinlikle. Yönetim kadrosunda da kadınların ayrıca daha aktif rol almalarını temenni ediyoruz.
Tabii, tabii.
Sırf çalışan olarak değil.
Çünkü şöyle, kadın algısal olarak ve sezisel olarak
Empati yeteneği kuvvetli.
daha empati yeteneği kuvvetli, daha erkek arkadaşlarımızı eksiltmek adına söylemiyorum, bir parça daha detaycı diyelim.
Tabii.
Daha titizlik, daha yoran bir çalışmayla.
Titizdirler. Evet.
Fakat bir doğum yaptığınızda veya iki doğum yaptığınızda sil baştan bağlı çalışanlarda eğer işten ayrılmak durumunda kalıyorsa, serbest çalışanlarda ya bürosunda o çocuğu büyütecek çok zor şartlarda, yani bir yandan süt verip bir yandan beyannamesini hazırlamak zorunda.
Tabii. Maalesef. Çok zor.
Çok ağır şartlarda çalışıyoruz. Yani bizler özellikle serbest çalışanlar akşam saat 18.30'da büromuzdan çıkmak gibi bir lüksümüz yok. Sosyal olarak artık maalesef yokuz yani.
Tabii.
Bu da bir gerçek.
Maalesef. 7/24 değil mi?
7/24. Çünkü bitecek, devamlı bitecek bir şey var.
Aranıyorsunuz, iş takibi. Evet, beyannameler veriliyor, mevzuatlar değişiyor, onların takibi.
Her gün.
O kadar zor ki değil mi?
Aynen öyle. Yani bu meslek zaten çok zor bir meslek. Tıpkı hukuk mesleği gibi ağır bir sorumluluk ve tabii bir de şöyle bir şey.
Evet. Büyük sorumluluk bu.
İnsanların sağlığını doktora gidip kendinize emanet ediyorsunuz.
Evet, tabii.
Burada da paranızı emanet ediyorsunuz ve ticari varlığınızı emanet ediyorsunuz.
Tabii ki çok önemli. Evet.
O anlamda saygın bir meslek olmalı.
Çok önemli bir misyon bu. Tabii ki, kesinlikle.
Önemli bir şey bu. Maalesef ki 30 yıldan beri yasamız mevcut, 1989'dan beri ama mesleki saygınlığımızda çok sıkıntımız var. Kadın olmanın sıkıntılarını ya da negatifliklerini de yaşıyoruz.
Tabii.
Zor bir meslek.
Evet.
Bu anlamda el vermeye ve kadınlarımızın sesini duyurmak adına da Bir arada olmaya davet ediyoruz onları.
Evet, buradan bir çağrı yapalım.
Evet.
Umarım Mayıs ayındaki seçimler de çok güzel, hayırlı sonuçlara vesile olur.
Meslek adına olumlu olsun, iyi olsun.
Evet, İnşallah.
Önemli olan o. Çok teşekkür ediyoruz.
Harika. Bugünkü konuğumuz mali müşavir Emine Funda Üçüncü'ydü. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Bu imkanı verdiğiniz için size ve kanalınıza teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.